Tamam, sakin ol, sakin ol. Ağzını açacağım şimdi, sakin ol.
Kimsin? Ne istiyorsun benden?
Sana zarar vermeyeceğim, korkma.
Siz Kenan Kalaycı. Vekil seçildiniz.
Evet ama düştü.
Her yerde aranıyorsunuz. Bugüne kadarki bütün illegal işleriniz deşifre olmuş durumda.
İnkar etmeyeceğim lakin bütün bunlar sizin de arandığınız ve kaçak olduğunuz gerçeğini değiştirmeyecek. Konuşmalarınızı duydum.
Ben illegal hiçbir şey yapmadım. Benim tek derdim milli mücadele ve bu topraklardaki işgalin son bulması.
Hmm. Bakın bir ortak noktamız daha çıktı. Buraya gazeteci arkadaşlarınızı beklemeye geldiniz sanırım lakin geç kaldınız, az evvel gittiler.
Size inanmıyorum. İşte geliyorlar.
Hey, hey. Ağzını açacağım, sessiz ol. Fransızlar bunlar.
Burada kimse yok. Boşa vakit kaybetmeyelim. Mösyö Pierre kızı bulamazsak derimizi yüzecek. Hadi gidelim.
Kim niye peşinde bilmiyorum. Lakin burada güvende değiliz. Ayrıca arkadaşlarınız gerçekten gittiler. Saklanacak bir yer bulmamız gerek.
Biz derken
Evet. Şehirden uzaklaşmayacağım.
kaçacağınızı düşünmüştüm.
Hayır. Burada yapmam gereken şeyler var.
Ne yapacaksınız?
Bunu sonra konuşuruz. Eğer bana güveniyorsanız bu akşam geçirebileceğimiz güvenli bir yer biliyorum.
Size neden güveneyim?
Halinize bakın. Başka çareniz yok çünkü. Zira sanmıyorum ki şehre dönüp otelde kalasınız. Sahiden Fransızlar niye peşinizde? Neyse, bir önemi yok. Düşmanımın düşmanı dostumdur.
Aziz. Pierre'in arabasının sende ne işi var? Aklım çıktı.
Uzun hikaye sonra anlatırım. Zehra'yı bulabildin mi?
Buldum. Dediğin gibi şehrin dışına da bıraktım. Arkadaşlarını bekliyordu.
Otomobile binerken görmedin mi?
Yok. Ben hallederim deyince ben de sana bir yardım dokunur diye geri geliyordum.
Zehra'nın bu şehirden sağ salim gitmesi çok mühim. Eğer o haber yapamazsa her şey boşa gider. Pierre'in yaptıklarını tüm dünyaya duyurmamızın tek yolu Zehra'dan geçiyor. Hadi gidip bakalım.
Burada bıraktım ama.
Zehra! Zehra!
Gitmiş olması lazım. Arkadaşlarını bekliyordu.
Umarım
Eminim Aziz. Daha demin bıraktım buraya.
o haber yapıldığında burada her şey değişecek. Antakya'da yeniden bir sayfa açılacak. Pierre'in buradaki hükmü bitecek.
Aziz. Peki bu Kenan'ın söyledikleri Efnan'ı mı kaçırmış? O zaman babamın konusu da öldüreceğim onu. Nereye kaçarsa kaçsın, yerin dibine de girse onu bulacağım, öldüreceğim. Maksude. Maksude ile evlendi. Kız daha yeni toparlıyordu, yüzü gülüyordu Aziz.
Tamam şimdi sakin ol.
Yok Aziz, zehrini salmak için ailemizin içine girdi. Hadi senle uğraşsa, benle uğraşsa, babamla uğraşsa anlarım da. Maksude.
Şimdi değil Adem. Şimdi zamanı değil.
Ya senin kardeşinse?
O adam benim kardeşim değil. Benim bir tane kardeşim var. O da sensin. Şimdi şehre dönmemiz lazım. Lakin Pierre her yerde beni arıyor.
Senin kim olduğunu öğrendi mi?
Ah.
Bizi burada kimse bulamaz. En azından bir süre burada saklanabiliriz.
Lakin benim bir an önce Antakya'dan gitmem gerek.
Bu çok tehlikeli olabilir. Kimseye güvenmemeniz lazım.
Size güvendim.
Unutmayın ki benim de peşimde en az sizinki kadar adam var. Kendi ayağıma sıkacağımı düşünmüyorsunuz herhalde.
Milli mücadeleyi desteklediğinizi söylediniz. İşgalin son bulmasını istediğinizi.
Hmm. Kaybettiklerimi geri kazanabilmem için tek çıkar yol bu.
Çıkar diyorsunuz yani.
Bugün seçim meydanında herkese bir gerçeği açıkladım. Bir payidar olduğumu. Aziz Payidar benim kardeşim. Lakin bu gerçekle birlikte her şey bir çığ olup üzerime çöktü. Şimdi bu çığın altından kalkıp kaybettiklerimi geri kazanmam gerek. Ardımda çok büyük bir enkaz bıraktım. Belki de bu enkazı toparlamamda siz bana ikinci bir şans olabilirsiniz. Bakın, Pierre'in neden peşinizde olduğunu bana açıkça söylerseniz size elimden gelen yardımı yaparım. Böylelikle hem siz amacınıza ulaşmış olursunuz, hem de ben bugüne kadar yaptığım hataları telafi etme şansı bulurum.
Yaranız kanamış. Enfeksiyon kapabilir. Temiz su bulup temizlemek gerek.